Oluşturduğumuz her kullanıcı burada e, bacoyapı nokta com nokta tr slash wp admin yazdıktan sonra şu panele erişecek. Bu panelde kullanıcı adı kısmını ve şifresini yazacak. Şifresini yazdıktan sonra oturum aç kısmından direkt oturum açabileceğiz. Buradaki sol panelde gayrimenkul alanı var. Gayrimenkul alanından ilan ekleyeceğiz. Burada direkt ilan ekle diyebiliriz ya da diğer bütün ilanları burada görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bütün ilanlar bu şekilde gözüküyor. Mesela şu ilanla ilgili bir bakalım. Bu ilana girdiğimiz zaman, baktığımız zaman bu ilanı kim oluşturmuş? Ee, Fikret Müderrisoğlu oluşturmuş. Bunu bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. İlanı kimin oluşturduğunu, e, ve kimin düzenleme yaptığını. İlan daha sonradan ilan üzerinden, e, mesela şu şekilde düzenleme yapılmış. Bunların hepsini anonim şekilde ben yaptım. Ee, daha sonrasındaki bütün ilanlarınız da bu şekilde gözükecektir. Düzenleme yapan, e, ilanı oluşturan kişiler bu şekilde burada listelenecektir. Ee, şimdi geri geldiğimiz zaman yeni bir ilan oluşturacağız. İlanımızı sahibinden nokta com'daki kısımdaki gibi oluşturacağız. Mesela şu bizim başlığımız. Alıyorum başlığımı. Başlık kısmını ekledim. Adres kısmı, e, Kırklareli Vize. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra şuradan konumunu detaylıca değiştirebiliriz. E, haritada tam olarak nereye geliyorsa mesela o kısma şöyle sürükleyebiliriz. Ondan sonra kategori kısmı. Kategori, ha, kategori kısmında da şuradaki gibi arsa kısmını yazacağız. Satılık kısmı daha sonrasında işaretleyeceğiz. Burada geliyoruz. Ana kategoriler şunlar. Şu içe doğru olanlar da alt kategoriler oluyor. Biz şu kategori kısmında ana kategoriyi seçersek, e, arama kısımlarında da müşteri aradığı zaman, e, şuradaki seçeneklerde aradığı zaman daha kolaylıkla, e, ürünümüzü bulabilecek, ilanımızı bulabilecek. Biz buradan arsayı seçiyoruz. Daha sonra da arsanın alt kategorisi olmadığı için herhangi bir seçim yapmama gerek yok. Olsaydı arsanın alt kategori, konutun alt kategorisi olduğu gibi olmuş olsaydı seçim yapacaktık yine tekrardan. Burada konum olarak, e, belirliyoruz. Ben şu an İstanbul yapıyorum. Diğer illerin hiçbirini eklemedim. Buraya ekleyebilirim. E, Kırklareli mesela. Buradan Kırklareli'ni seçtikten sonra, e, bu ne işimize yarayacak? Bu sadece müşterinin şuradaki aramalardan kolaylıkla ilanımızı bulabilmesine yarayacak aslında. Bu sadece bu iş kısma yarıyor. Daha fazla konum kısmında da, e, ilçe kısımları yazılır. Geçiyorum. Burada sadece illeri belirtsek yeter.
Burada emlakçı kim? Hangi e, kişi bunu yapacak? Mesela Gülsema Karademir. Buradan hemen seçiyorum. Emlakçımızı belirttik. Burayı boş bırakıyoruz. Bunu öne çıkartabiliriz. Bu öne çıkar kısmı şurada gözüken kısımdır. E, direkt bizi ana sayfanın girişinde karşılar. E, buraya daha çok uygun olan ilanları koyduğumuz için e, onları seçebiliriz. Yani müşterinin önüne çıkmasını istediğimiz ilanları buradan seçebiliriz. Mesela biz bunu isteyelim. E, bu arada ilan yayında olsun mu olmasın mı? Buraya basarsak ilan yayında. Eğer basmazsak ilan pasif olarak gözükecektir. Otomatik olarak doldurulacaktır. E, doldurulacak olan kısım şuradaki gibi e, kısımlardır. Başlığa uygun bir şekilde kendisi otomatik olarak yapar. Şimdi içerik kısmına geldik. E, şurada yıldız gördüğümüz kısımlar zorunlu olan kısımlar. Bu kısımları doldurmadan ilerlememizi engelliyor. Şimdi gelelim içerik kısmını şöyle kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Bu şekilde düzenleme de yapabiliriz. Mesela şurada ortalı. Hepsini seçtikten sonra ortalı. Şu şekilde ilerleyebiliriz. Kalsın. Bu şekilde ayarladık. Tamam. Şimdi genel bakış kısmına geldik. Genel bakış kısmında şuradaki bilgiler de olacak. Bu arada e, bu genel bakış kısmı tamamen doldurduğumuz ilana göre değişiyor. Mesela şuradaki seçenekleri görüyorsunuz. Bu arsa konumunda gelen kısımlar. Mesela şurada arsa değil de konut yapmış olsaydım konuta uygun olan içerik kısımları buraya gelmiş olacaktı. Gördüğünüz gibi. Fakat biz arsa seçeceğiz. Arsaya uygun içerik kısımları buraya geliyor, düşüyor. Şimdi emlak tipi satılık. Fiyatımız on iki milyon iki yüz. İlan tarihi bugünü seçebiliriz. Metrekaremiz beş bin. Metrekare fiyatımız iki bin dört yüz kırk. Krediye uygun mu? Evet. Kooperatif hisseli tapu. Kimden? Emlak ofisinden.
Serbest, gabari serbest. Bu şekilde e, ilanımızın bu kısımlarını doldurduktan sonra e, ilerleyeceğiz. Burada doldurmadığımız alanlar ise boş gözükecektir. Mesela şu belirtilmemiş ya, burada belirtilmemiş olarak yazıyor. Biz bunu doldurmadığımız zaman belirtilmemiş olarak yazmayacak. Sadece bu gözükmeyecek. O şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi burada C P'lerimizi de yazalım. Bunları bana iletirseniz daha net bir şekilde yapabilirim. Mesela arsada bunlar gözükecek mi, gözükmeyecek mi? Ben burada gözüken kısımları ekleyeceğim. Buradaki bütün kısımları doldurduğumuzu varsayalım. Şimdi de resimlerimizi ekleyelim. İlk önce resimleri bir indirelim. Tamam, şöyle yapalım. İlanımızın ilk fotoğrafını aldım. İkinci fotoğrafını da alalım. Tamam. Bu şekilde ilanımızın fotoğraflarını aldık. Şimdi şöyle bir şey var. S E O açısından tabii ki de şu bilgileri alıp resimlerimizde eklemek oldukça önemli. Şimdi ilanımızdaki görseller bunlar. Biz geliyoruz, geliyoruz en alt kısmı. Bu arada burada mesela eğer ilanımızla ilgili bir video varsa YouTube linkini direkt buraya yapıştırırsak ilanımızın e, o kısmında gözükecektir. Şöyle yapalım mesela.
Mesela ilanımızla ilgili görsel bu diyelim. Şey, içerik videosu. Bu içerik videosunu buraya ekledik. Ondan sonra şu kısımda planlar, belgeler aynı bu şekildeki gibi. Burada add image diyoruz. Add image diyerek e, ilanımızdaki görselleri ekleyeceğiz. Burada dosya yükle dersek bilgisayarımızdan ya da telefonumuzdan dosya yükleyebiliriz. Bir de ortam kitaplığı var. E, site içerisinde daha önce yüklenmiş fotoğrafları buradan seçebiliriz. Biz buradan dosya yükle diyeceğiz ve yeni bir tane resim yükleyeceğiz. İndirenler kısmına geliyorum. Şu şekilde seçimlerimi yapıyorum. Sonra aç diyorum. Evet, bir resmin boyutu dört megabayt. Aslında bu yaptığımız sıkıntı. Şimdi bende şöyle bir program var. Bu program sayesinde e, resmin boyutunu otomatik olarak düşürüyor. Bu şekilde resimleri yükleyebiliriz. Fakat yüklendi zaten. Bu medyayı kullan diyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi medya yüklenmiş oluyor. Değişiklikleri de kaydet dedikten sonra şurada mesela şu seçenekleri de seçebiliriz. Değişiklikleri kaydet dedikten sonra da ilanımız yayınlanmış oluyor. Şimdi buraya gelelim. Sayfamızı yenileyelim ve ilanımız burada nasıl gözüktüğünü görelim. İlanımız bu şekilde gözüküyor. Satılık arsa İstanbul. Ee, bunu dediğim gibi bütün illeri ben ekleyeceğim birazdan. Ee, buradaki illeri seçtikten sonra işte burada Kırklareli yazar. Ee, şuradaki aramalardan da Kırklareli'ni seçtikten sonra müşteri kolaylıkla burayı bulabilecek. Şimdi burada bu şekilde ürünümüze, şey, ilanımıza tıkladıktan sonra ise şu şekilde gözüküyor. Burada resmimizi şöyle tıkladıktan sonra resimlerden kolaylıkla geçiş yapabiliriz. Tam ekran olur. Burada emlakçımızın bilgileri yer alıyor. Emlakçımıza ait telefon numarası, ofise ait telefon numarası ve ofise ait bilgi. Burada şu bilgiler e, şu an bu giriş yaptığımız için bu şekilde geldi buraya. E, o bilgici, o emlakçımızın direkt bilgisini buraya taşıdı. Bu bilgileri silip mesela silip derken yani müşteri girdiği zaman şu şekilde boş görecek. Buraya müşteri istediği bilgileri girdikten sonra gönder diyecek ve gönderdiği bu mesaj direkt bizim info at bacayapı nokta com nokta tr adresimize düşecek. E-posta adresimize. İlanın detayı bu şekilde. Aynı şu şekilde olduğu gibi. Sonra genel bilgiler şu kısım.